Onu gösteriverin. Ön taraf ne taraf abi?
Ne taraftan çeviriyorsanız bak.
Şurası.
Daha önce iki kere e, Bursa'dan buraya nakletmiştik. Altı tane kızıl geyik doğaya getirip yerleştirmiştik. Bugün de Eskişehir'deki üretme istasyonumuzdan altı tane e, yine kızıl geyiği getirip doğaya yerleştirdik. Şu anda bu bölgeye on iki tane, e, üç tanesi erkek, dokuz tanesi dişi olmak üzere kızıl geyiği yerleştirmiş olduk. E, İnşallah önümüzdeki süreçte bir parti daha bırakacağız. Yaklaşık yirmi civarında bu bölgede kızıl geyik doğaya yerleştirmiş olacağız. Birkaç yıl sonra hem bu kızıl geyikler hem bunların yavruları doğaya adaptasyonu sağlanacak ve bu bölge inşallah kızıl geyiklerin koşturduğu, kızıl geyiklerin eskisi gibi yaşadığı bir bölge olacak. Doğa Koruma Milli Parklar olarak Türkiye'nin muhtelif yerlerinde kızıl geyik, alageyik, yaban keçisi doğaya yerleştirme çalışmaları yapıyoruz. Bu yerleştirmeyle amaç maalesef kaçak avcılık yüzünden veya çeşitli nedenlerle o bölgede nesli tükenen hayvanların tekrar o bölgede çoğalması, yayılması, insanların tekrar bu hayvanları o bölgede görebilmesini sağlamak. Yani yaban hayatımızı zenginleştirmek. Tamam.